Bu aralar iki şey var bana iyi gelen. En kaçağından çayım, en yasağındansa sen. Gün gelir bu yasak kalkar mı bilinmez. Ama bir gün gidecek olursan eğer, çay başına iki sigara düşecek. Sonra ne mi olacak? Tabii ki gülüşüne açılacak bütün rakılar ve tüm şarkılar senin için çalacak. Başkasına yazılmış şiirler bile en çok sana yakışacak. Ve ben müebbet kalacağım gözlerine. Müebbet dediysek, öldüğümüzde bitecek sanma bu sevda. Zira kabirde böceklere anlatacağım güzelliğini. Ulan yasaksan da, uzaksan da, tuzaksan da, seviyorum lan seni. Gidersem müebbet kalacağım yüreğinde. Çığlık çığlık, kahkahalarımla anılacağımı, yürüdüğün her sokakta, oturduğun her rakı sofrasına, varlığına diye kadeh kaldıracaksın. Her rakı sofrası imkansızlığımıza açılacak. Aşık mıyım sorusuna kainattaki bütün canlılar cevap verecek. Seni bana yazan bir çığlık istiyorum. Avaz avaz inleyen, seni bana bağışlayan bir çığlık. Ne olur sahip çık yüreğime diyebileceğim bir hayat istiyorum. Kokun kadar güzel bir bahçe. Gidersem üzülmeyeceğim bir sen istiyorum. Geçip giden, doğan, ölen, hiçbir aşk bize benzemeyecek. Hiçbir aşık aşığına senin gibi rakı içemeyecek. Sen paylaşamadığım, yüreğime, beynime sığdıramadığım aşk. Sen bana yine en anlamlı duasın. Sen benim bitmeyecek, tükenmeyecek duamsın, duam.
Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle Yarım kalmayacak. Elbet bir gün buluşacağız. Bu böyle yarım kalmayacak. İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız. İkimizin de saçları ak, öyle durup bakışacağız.